Koronavirüse karşı bilim dünyasında yeni bir gelişme daha var. Onu da paylaşalım. Amerikan Pfizer şirketi geliştirdiği koronavirüs ilacının onayı için Amerika Gıda ve İlaç Dairesi'ne başvuruda bulundu. İlacı ilk aşamada aşı yaptırmamış koronavirüs hastaları kullanabilecek.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Pfizer ilaç şirketi koronavirüse karşı geliştirdiği ilacın testlerini başarıyla tamamladı. Orta ve yüksek riskli hastalarda kullanılması için ABD Gıda ve İlaç Dairesi FDA'ya başvuruda bulunuldu. İlk aşamada sadece aşı yaptırmamış kişilerin tedavisinde kullanılacak. İlacın onaylanması durumunda birkaç hafta içinde satışa sunulacağı duyuruldu. İlaç ağızdan alınıyor. Şirket ilacın hastaneye yatış ve ölüm oranlarını %89 azalttığını açıklamıştı. Koronavirüs ilacının ilki Amerika Birleşik Devletleri'nde Merck şirketi tarafından geliştirilmiş, 11 Ekim'de Covid-19'a karşı geliştirdiği ilaca acil kullanım onayı verilmesi için FDA'ya başvurmuştu. İngiltere, Merck'ün ürettiği Molnupiravir isimli ilacın kullanımına onay veren ilk ülke olmuştu. ABD merkezli bir diğer ilaç şirketi Regeneron da geliştirdikleri antikor kokteylinin tek dozunun uzun vadede hastalıktan koruduğunu duyurdu.